Aydın. İbrahim Sürgülü. Seyit. İbrahim Sürgülü. Aydın Bağ. Baskı Ersel'den. Ersel bu arada kalecinin hatası. Ersel arka tarafa doğru. Ermeç attı, 1-0 oldu. Savunmada hata. İnegölspor'a golü getirdi. Seyit. Verkaç denemesi. Savunma dikkatli. Orta geldi. Vuruş. Yanında Bünyamin kale açısı. Behlül Aydın. Şahin. Kemal Rüzgar. Barış Kök. Orta. Sercan elinden kaçırdı. Cumali. Behlül. Orta. Bu arada aman o pozisyonda dikkat etmemiz. Behlül. Kaleye İbrahim. Orta. Seyit. Bir pas hatası. Niyazi Batuhan Salman. Çıkarken topu İbrahim. Seyit. Sokuluyor içeri doğru. Ortasını yaptı. Bu arada ceza içerisine doğru top ağlara gidiyor. Şanlıurfaspor çabuk çıktı. Beraberliği yakaladı. Mert Çapar.
Şanlıurfaspor'da gol atan 71 numaralı.
Bu arada yine kaleye doğru dışarı gidiyor. Mustafa Durak. Mustafa Durak kaleye baktı. Şut açısı aradı ve topu ağlara gönderdi. 82. dakika. Şok bir gol. 6 dakika. Uzun bir süre ama umut var mı? Çok zor ihtimal. Fakat futbolda sürprizler hep var. Şanlıurfa hata var. Bu arada Mert Çapar kaleci çıktı. Mert Çapar savunma. Barış Gök ve son düdük geliyor. 2-1 kaybediyoruz.